Herkes biraz gerçek kimliğinden, gerçek düşüncelerinden, gerçek yaşamından çok şeyi perdeler. İnsanlar kendilerinden sonraki dünyayı düşünürken hep 50 yıl, 30 yıl, 70 yıl, 100 yıl düşünüyorlar. Peki ya 100 bin yıl?
Klass TV Kitap Kurdu ekranlarına hoş geldiniz. Bugün tüm dünyanın tanıdığı ülkemizin önemli sanatçılarından Bedri Baykam konuğumuz. Kendisi ressam, sanatçı, yazar. Onu zaten biliyorsunuz. Şimdi yeni bir kitap çıkardı. Genel ve Çok Özel İlişkilerin Sakıncalı El Kitabı. Gerçekten de içinde sakıncalı denilebilecek tüm ilişkiler, tarihten, geçmişten günümüze, bugünden de geleceğe kadar hepsine değinmiş. Öncelikle sizin bu cesaretinizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Şu çok ilgimi çekti. Yani buna katılıyorum. İnsanların böyle dürüstçe zihinlerini boşalttıkları kaç kitap var diyorsunuz. Ben yani bugüne kadar bu kadar dürüstçe ya da bu kadar cesurca yazılmış bir kitap görmedim. Demişsiniz ki ben razıyım o kötü şeylere imza atmış ve iz bırakmış basit insanlardan biri olmaya. Bu niyetle, bunu göze alarak.
Evet. Herkes saklar.
Evet.
Herkes özellikle belki hem erkekler hem kadınlar. Ben daha çok erkekler diyecektim ama herkes biraz politically correct, yani aman düzgün, topluma ve düzene uygun bir insan olalım, foya vermeyelim şeklinde. Herkes biraz gerçek kimliğinden, gerçek düşüncelerinden, gerçek yaşamından çok şeyi perdeler. Burada o perdelenen hayatların ne olduğu, beynin esas ne düşündüğünü, beynin esasında en önemli cinsel organımız olduğunu ve aldığımız her kararın gelecekle, geçmişle, o an spontan olarak aldığımız kararların hep bu olay etrafında döndüğünü, insanların, gerçi soruları siz nasıl olsa sohbette soracaksınız ama mesela verilen Verilen şöyle ben sadık kalacağım sözlerinin 70 yıl üstünden verilen bu sözlerin bir anlamı olmadığını, bunlara bir anlam yükleyerek daha sonra sen beni aldattın diye bir sürekli senaryo yaşandığını ve bunun dizilerimize, günlük hayatımıza, dedikodularımıza, aile veya arkadaş sohbetlerimize her yerde ana konunun bu hale geldiğini ve esasında insanlığın bu konu etrafında aşırı bir zaman kaybettiğini anlatıyorum.
Evet.
Ve kitap adım adım bunların çözümünü de veriyor.
Evet, hatta ben açıkça söylemek gerekirse ilk başlarda epey bir içim karardı, epey bir üzüldüm. <laughs> Çünkü dünyada aslında var olan ama üstü kapatılan, anlatılmayan, gizlenen, yani cinsellik üzerine o kadar çok şey öğrendim ki hani ne kadar masum dediğim insanların arkada neler yaptığını ya da işte ne kadar iğrenç dediğim şeylerin yaşanmış olduğunu ve şu anda da yaşanıyor olduğunu gördükten sonra bir moralim bozuldu. Sonra baktım, dedim ki hani evet aslında bunlar var. Sadece senin haberin yok.
Veya görmezden geliyorsun.
Evet, ben ya da orayı görmüyorum.
Evet.
Aslında her gün bunlar televizyonda haberlerde çıkıyor, gazetelerde yazıyor. Ama ben orayı yokmuş gibi davranıyorum.
Hı hı.
Sadece dünyanın güzel yanlarını görmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Açıkçası biraz bu şey oldu. Yüzleştirdi.
Şimdi
Yüzleştim yani hayatım bu yönüyle de yüzleştim.
güzel. Şimdi burada tam kitabın hedefine şu anlamda ulaştığını görüyoruz. Kitap bir yandan diyor ki sizin gibi genç, dünyaya en iyi niyetiyle bakan, iyi anlamda saf, genç, saf, güzel insanlara kitap diyor ki merak etmeyin, bu kitap sizin hakkınızda değil diyor. Siz dünyanın güzelliklerini yaşamaya devam edin diyor. Siz aşkın güzelliklerini, umutların güzelliklerini yaşamaya devam edin. Beyaz atlı prensinizi bekleyin, onunla engin sonsuz ufuklara açılın. Hepsi okey diyor ama bakın daha sonra böyle şeyler yaşanabiliyor ya da yaşananlar var. O yüzden zaten bunlarla hikaye anlamında, dizi anlamında, sinema anlamında, roman anlamında zaten kuşatılmış durumdasınız diyor. Onlar da bakın hangi nedenlerle ve nasıl, neden ve hangi gerekçelerle, ister hormonlar, ister beyin, ister sosyal medya, ister spontanlık, ister hayatın akışı nasıl karşınıza çıkıyor?
Geçmiş.
Bunları da gelin bir göz atalım diyor kitap.
Evet, zaten her şeyi anlatıyorsunuz.
Bu aşamadan sonra gelecekteki işte o robotlarla olan ilişkiler ve en sonda şu kısımda bahsediyorsunuz hani ama korkmayın hani aşk da var. Ne işte Leyla'lar oldu, ne aşklar üzerine hani neler yapıldı, dünyalar kuruldu, yıkıldı.
Tabii. Evet. Evet.
Bunları da bahsedince dedim ki evet ya, aşk hep vardı. Evet hala da olacak. Tamam hani bir içim rahatladı. Dedim ki evet bu dünya da var. Yani o sadece cinsellik üzerine düşünen beyinler de var.
Evet. Hı hı.
Ama duygularını kullanan kişiler de var ve bunlar da olacak.
Evet.
Bunlar da bitmeyecek dedim. Bir içim rahatladı.
Veya duygularla cinsel hayat arasında nasıl eş zamanlıklar, paralelizmler yaşanıyor? Bunları da ortaya koyuyor kitap.
Evet.
Mesela kitabın çok provokatif yanları da var. Yani bizi şu anda dinleyen insanlar, hadi ya böyle şey olur mu ya, bu söylenir mi ya, ya da ben reddediyorum. Milyonlarca kişi bunu diyebilir.
Evet.
Yani mesela erkekler, özellikle erkekler, halbuki kadınlar da bunu yapabiliyor. Ama belki daha çok erkekler diyelim bir öğleden sonra maça gider gibi bir cinsel ilişki yaşayabiliyorlar. Ve sonra belki sevgililerine, eşlerine aynen dönüp hiçbir şey olmamış gibi hayatlarını sürdürebiliyorlar. Bunu bir kadın öğrendiği zaman, vay demek sen beni sevmiyorsun. Sen beni sevmiyorsun çünkü beni aldattın diyor. Halbuki adamın kafasında bu, Allah Allah sen beni sevmiyorsun çünkü simit yedin. Sen beni sevmiyorsun çünkü maça gittin kadar onun kafasında çok masum ve alakasız şekilde yaptığı bir olay onun aşkına ve aşk hayatına ve duygusal hayatına bir bıçak gibi kesmiş oluyor ve ilişkiler kopuyor, evlilikler kopuyor. Halbuki adam bunu yaparken hiç esasında sevgilisine veya eşine bir kötülük yaptığını düşünerek, inanarak veya hissederek yapmıyor bunu. Çünkü erkek ayrı bir animal, yani erkek farklı bir tür, farklı bir, hani hayvan demek istemiyorum, farklı bir canlı türü.
Evet.
Bunu cinselliği bağımsız şekilde yaşayan kadın da olabilir. Yani kitap birçok açıdan hani hiçbir zaman hani erkek ne yapsa haklıdır, yeridir, kadınlar da başına geleni çeker, onlar da hiç öyle demiyor.
Evet.
Kitap hep kadınlara da aynı eşit söylem ve hakları ve beyin fırtınası üstünden yaklaşıyor. Bilmem onu fark ettiniz mi?
Şu, evet. Evet ve şu ilgimi çekmişti. Mesela dediğiniz gibi hani kadınlar aldatıldığı zaman işte kocam beni sevmiyor, sevgilim beni sevmiyor ki benim yerime bir başkasını tercih etti.
Aldatılmak?
Yani
Aldattınız mı? Aldatmak diye bir şey var mı?
yok, hani öyle yazıyor.
<laughs>
Sonra diyorsunuz ki oysa ki bir erkek aslında aldattığı zaman, hani başkasıyla beraber olduğu zaman karısına, eşine, sevgilisine, hani sevgisi azalmaz, tam aksi artar.
Hı hı.
Bu çok ilginç geldi.
Evet.
Dedim ki hani yani nasıl olur benim eşim başkasıyla olduktan sonra nasıl beni daha çok sevebilir?
Hı hı.
Kıymetimi mi anlıyor acaba? <laughs>
Bir yandan kıymetinizi anlıyor, bir yandan bu cinsel dürtülerin esasında orada var olduğunu, fakat bunlar giderildiği zaman hiçbir zaman ana his veya ana duygu veya ana hedef olmadığını tekrar yaşıyor. Tekrar aşkın, evin, bir çayın, bir televizyon karşısında beraber oturmanın, beraber uyumanın keyfine dönüyor. Bunun ne kadar daha belki kalıcı ve derin bir şey olduğunu daha çok hissediyor gibi şeyler söyleyebilirim size.
Sütle kolayı karıştırmazlar diyorsunuz onun içinde.
<laughs> Doğru.
Ve şurası ilgimi çekmişti. Mesela erkekler ilişki sürsün diye, kadınlarsa evlilikten ve ilişkiden kaçmak için aldatırlar. Erkek kadınına farklı açılardan büyük önem verdiği için salt cinsel açlıklar ve çeşitlilik arayışı nedeniyle tabii ki onu terk etmek istemez. İster evli olsun, ister yalnız sevgili partner olsun. Bu böyledir. Yani bizi terk etmiyorlar ama yine de devam ediyorlar.
Hı hı.
Başkasıyla da bizle de <laughs> gibi.
Evet, kadınlar ise belki başka erkeklerle beraber oldukları zaman bu kafalarında ben bu adamı aslında bırakmam lazım. Ben bu adamı bırakmam lazım. Bak şununla da deneyeyim, bununla da deneyeyim, bırakabilirim.
Evet.
Yani onlar belki bazen bunu oran olarak, tabii hiçbir şeyi genelleştirmek mümkün değil. Ama kadınlar daha çok başka biriyle beraber oldukları zaman kafalarında eşlerinden veya erkek arkadaşlarından ayrılma kararına çok daha yakın oluyorlar. Çok daha o gerekçeye yakın veya o gerekçeyle böyle bir eylemi işleme koyuyorlar.
Bir de kemik kitabınızda
Hı hı.
öngörüleriniz var.
Hı hı.
11 Eylül, Gezi Parkı.
Yani şöyle söyleyeyim, Kemik 2000 yılında çıktı. 11 Eylül'den 10 ay önce piyasadaydı. Aralık 2000'de satışına başlandı. Bir bestseller oldu o kitap.
Ve 11 Eylül günü insanların yaşadığı her şey, sabah 9'da Boeing Jumbo Manhattan'da işte bir intihar uçuşu yapıyor binaya. Bu on binlerce kişi ölüyor. Bunu televizyona kaydediyorlar. Bu canlı görülüyor. Devamlı televizyonlardan yayınlanıyor ve insanlar, diyorum ki orada, bunu büyük bir gizli hayranlıkla seyrediyorlar. Yani kimse aman kaldırma filmi görmek istemiyorum demiyor. Evet. Ve gerçekten de 11 Eylül ile ilgili ne zaman bir konu olsa, ne zaman bir haber olsa uçağın gökdelenin içine giriş yaptığı o sahne sanki pornografik bir haz veren bir sahneymiş gibi herkes tarafından böyle açlıkla izleniyor. Kitapta bu olay dahil her şey vardı. Viagra olayı vardı. Rocket Stone Pills diye bir hap işte o ereksiyon sağlıyordu. Yine kitapta her yere konulan gizli kameralarla cinsel ilişkilerin gizli kayda alındığı ve açığa çıkarıldığı ve bununla ilgili büyük bir açlık ve şey olacağı yazıyordu. Bu da 22 yıl önce ki o dönemlerde pek yoktu böyle şeyler. Sonradan patladı. Futbolda VAR sistemi var yani, penaltı var mı yok mu, offside var mı yok mu diye kameralara bakılıyor, dönülüyor. Kemikte bu 22 yıl önceden vardı. Mesela bir Fener Galatasaray maçı oynanıyordu ve top penaltıda direğe çarpmadan önce kalecinin eline çarptığı tespit ediliyordu. Böylece direkten dönen topa penaltı atan oyuncu bir daha vurabiliyordu ve gol geçerli oluyordu. Yani VAR olayı da aynen yaşama geçmişti o kitapta. Bunlara kitapta bu akıllı cep telefonlarına görsel deniyordu kemikte. Ve televizyon dahil her şeyi yapabilen bu süper cep telefonları görsel adıyla vardı yine kemikte. Yoksa 2000 yılında yalnız normal bildiğiniz konuşulan telefonlar vardı.
Sonra bir süre kaldırılmış o kitap.
Şöyle oldu.
Sonra tekrar yayınlanmış.
Şöyle oldu. Şimdi onun adı kemikti ve cinsellik dahil her konunun kemiğine kadar iniyordu. Yani cinsellik, ölüm, teknoloji, bilim, yeni bin yıl, yeni yüzyıl, bu hepsine giriyordu ve teknoloji ve bilim 25 yıl daha ilerideydi. Ve tarih farklı akmıştı. Çok ilginç bir kitaptı. Fakat cinselliğin de kemiğine kadar indiği için O nedenle toplatılmıştı. İşte adaba aykırı vesaire diye.
Bunun gibi cesur o zaman.
Çok cesur bir kitaptı. Aynen sakıncalı gibi. O kitap toplatılmıştı ve ben savaşını vermiştim, kabul etmemiştim. Felsefi olarak neden her şeyin kemiğine kadar indiğini hakimlere anlatmıştım ve sonunda beraat etmişti. Şu anda da yıllardır satılmaya devam ediyor.
Evet, çünkü sizin isminizle özleşmiş bir kitap o.
Kemik bir kült kitap oldu. Evet.
O yüzden onun, bir de sonra burada da önüme çıkınca o hani epey bir öngörü var.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden size onu sormak istedim.
Evet. Kemiği okuyun, sonra bu sefer bir de sakıncalı kemik üstünden bir daha konuşuruz.
Bir de kemiğe gelelim. Evet.
Tamam. İnsanlar kendilerinden sonraki dünyayı düşünürken hep 50 yıl, 30 yıl, 70 yıl, 100 yıl düşünüyorlar. Peki ya 100 bin yıl? Peki ya 5 milyon yıl? Yani 5 milyon yıl sonra insanlık hala varsa, ırkımız hala yaşıyorsa, ölümsüzlüğü araştırmış ve çözmüşse ve evreni fethetmişse ve evrenin doğumunun Big Bang dışındaki evrim teorisiyle ilgili veya inançlarla ilgili de her şeyini çözmüşse, 5 milyon yıl sonra sonsuzluğu da fethetmek için yola çıkmışsa, şu anda yaşadığımız her şey ilk çağ sayılacak.
Evet.
Nasıl biz ilk çağ insanlarına, mağaralarda yaşayan insanlara bir bakışımız var.
Şaşkınız.
Onlar da bizim şu dönem yaşadıklarımıza bile, bak daha yapay zekayı şöyle komik aletlere koyup ellerine verip sokağa çıkmışlar da çok heyecanlılar diye <clears throat> bizim bu halimizdeki bir fotoğrafa veya bir görüntüye elinde bir baltayla ava çıkmış, üzerinde de bir post örtülü olan ilk çağ insanı gibi bakacaklar.
Bedri Bey, bu genel ve çok özel ilişkilerin sakıncalı el kitabından epey bahsettik. İçeriğinden izleyicilerimize de bilgiler verdik merak edenlerin okuması için. Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Şimdi bu kitabı kavga etmek için değil, sorunlarınızı anlamak ve çözmek için okuyun. Ve bu sorunların çok kişiselleştirmeyin. Sizinle ilgili sorunlar veya eşinizle, sevgilinizle ilgili sorunlar değil. Evrende beraber partner olmanın getirdiği sorumluluklar. Çünkü belki zaten insan monogam olarak üretilmemiş. İnsan monogam olsun diye üretilen bir canlı değil. Biz bundan buna rağmen kalıcı ilişkiler, evlilikler, aileler yaratmış. Bu da güzel bir şey. Ama bunu kendi gerçekliğiyle algılayıp bunun etrafındaki uçuşan kuşlar, sesler, çekim alanları, belki girip çıkan başka insanların etki alanı, bunların her birini siz yaşamınıza korkunç bir deprem, zelzele, sel, yangın, baskın olarak yaşayacaksanız bu ömür yaşanmaz, sürmez. Veya her saniye ben mahvoldum, ben aldatıldım, ben işte beni bırakmak mı istiyor? Bu gerginliklerden zaten yaşayacağınız 3 günlük mutluluğu da yaşayamazsınız. Yani çok özetlemek mümkün değil ve herkese uyan bir söz söylemek mümkün değil. Her genç gençliğini de, keyfini de, beyaz atlı prensini de, sonsuz aşkını da bekleyerek yaşasın. Ama sonra başına gelenlere neden şaşırmayacağını ve bunlara hazırlıklı olmasını sağlayan bütün yaşanmış ve yaşanabilecek deneyim paketini önceden onlara veren bir kitap. Bundan daha iyisi can sağlığı, siz söyleyin.
Evet. Klass TV Kitap Kurdu ekranlarında bugün Bedri Baykam'la sakıncalı ilişkileri konuştuk. Teşekkür ederiz. Kitap Kurdu'yla kalın, bilgiyle kalın.